Yusuf Bey, çocuklarımızı nasıl sağlıklı tutabiliriz?
Çok mantıklı sürü adamım. Şimdi bakın. Birinci olarak içki çok önemli. Kafa yapıyor kardeşim. Biraz içtim. Neyse çocuklarımıza kafa yaptıracağız. Bir matematikte çok iyi yapmaya çalışıyoruz. İşte bunun var içki. İçki yani kardeşim çok fena. Bizim Necmi abi, pavyoncu Necmi abi.
Uludağ.
Ulan piç abicim. İşte o tarafından onaylandı yani. O derece. Atın bu içkiyi de.
Wow.
Hadi. Tamam kardeşim. Birinci olarak ve ikinci olarak Minecraft öneriyoruz. Minecraft çok güzel. Her yeri blok gördürüyor. Blok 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 blok.
Wow! Steam madende.
Blok blok her yeri blok blok görüyoruz. Her yere her yere. Ama yedi yaş çocuklara dikkat edin, sizi kırabilirler. At gitsin çocuğum bunu. Üçüncü olarak çocuklara artık ayakkabı fırlatalım. Ayakkabı her ya, attığımın laboratuvarları tarafından onaylandı. Bu yüzde yüz onaylandı. Yüzde yüz de ergonomiktir. Ayakkabıyı attığınız zaman çok rahat ediyor çocuk ya.
Bir saniye.
Terliği attığınız zaman mal gibi oluyor yani. Şimdinin çocukları niye mal?
Markayı gösterebilir miyiz?
Hayır gösteremeyiz. Reklam yapıyoruz. Geç.
Nike. Marka Nike. Nike alın lütfen. Peki diplomanızı görebilir miyiz?
Ne dip? <laughs> Ya diploma pantolonunda kalmış yani. <laughs>
Pantolonunuzu getirebilir misiniz?
İki dakika bekleyin.
Bir saniye. Hırsız var. Polis! Polis!